İki tane kulağımız, bir tane ağzımız var. İki kez dinleyip bir kez konuşmak için. Evet, bazen hayatta dinlememiz gereken, konuşmamamız gereken, sessiz olmamız gereken anlar var. Evet, bazen bir şeyler söylemek çok büyük bir fark yaratırken bazen de o sözü hiç söylememek en doğru şey olacaktır. Sessiz kalmak genelde yanlış anlaşılan bir tutum. Kimine göre zayıflığı, kimine göre iletişimsizliği işaret ediyor. Oysa gerçekte sessizlik, bilgelik, empati ve olgunluğun da bir göstergesi olabilir. Doğru zamanda doğru şekilde sessiz kalmak ilişkilerimizi koruyabilir, karmaşık durumları yatıştırabilir ve bizi gereksiz pişmanlıklardan da kurtarabilir. İşte bugün sessiz kalmanın en anlamlı olduğu durumları keşfedecek ve bazen de kelimelerin gücünden daha güçlü olan bir duruşun nasıl büyük bir fark yaratabileceğini göreceğiz. Evet, bağırmadan konuşamayacaksan sessiz olmak en iyisidir. Eğer konuşmak için bağırmaktan başka bir yol bulamıyorsan belki de o an susmayı tercih etmek daha doğru bir yaklaşım olacak. İnsanlar özellikle yoğun duygular yaşadıkları anlarda seslerini yükselterek kendilerini ifade etme eğiliminde olurlar. Fakat bu durum çoğu zaman istediğimizin tam tersi bir etki yaratır. Bağırmak mesajımızın içeriğini güçlendirmek yerine onu gölgeler ve karşımızdaki kişide bir savunma mekanizması oluşturur. Böyle durumlarda söylediklerin ne kadar haklı ve gerçek olursa olsun karşı tarafın seni anlaması veya söylediklerini içselleştirmesi gittikçe zorlaşacaktır. Bağırmak aynı zamanda bir çatışmayı daha da körükler. Çünkü yükselen ses tonu genellikle bir tehdit veya saldırı olarak algılanır ve bu da iletişim kurmak yerine karşı tarafın kendini koruma güdüsüyle daha sert bir tutum takınmasına yol açar. Bu küçük bir mesele bile olsa bir anda büyük bir tartışmaya dönüşür. Oysa konuşmaların amacı genellikle bir çözüme ulaşmak, anlaşmak ya da duygularımızı paylaşmaktır. Bağırmak bu amaçlara ulaşmayı zorlaştırır ve hatta bazen imkansız hale getirir. Eğer sakin bir şekilde konuşmakta zorlanıyorsan bir adım geri atmak ve durumu değerlendirmek en doğrusu. Ve kendine şunları sorabilirsin. Şu anda neden bu kadar öfkeliyim? Bu sorunu çözmek istiyor muyum? Yoksa sadece kendimi mi savunuyorum? Karşımdakine gerçekten derdimi anlatmaya mı çalışıyorum yoksa sadece öfkemi dışa mı vuruyorum? Bu sorulara vereceğin cevaplar durumu daha iyi anlamana ve duygularını kontrol altına almana bir fırsat oluşturacak. Sessiz kalmayı seçmek bazen en etkili iletişim biçimidir. Sessizlik bir durumu büyütmek yerine küçültür ve sana duygularını yatıştırmak için bir zaman tanır. Ayrıca bu süre zarfında daha yapıcı bir şekilde kendini ifade etmenin de farklı yollarını düşünebilirsin. Sessizlik aynı zamanda karşındaki kişiye de verilecek bir mesajdır. Ona bir çatışmaya girmek istemediğini ama konuşmaya daha uygun bir zamanda devam edebileceğini gösterir. Bağırmak yerine kendini ifade etmek için sakin bir ton kullanmak, doğru kelimeleri seçmek ve karşı tarafın da sözünü kesmeden dinlemek kesinlikle çok daha medeni bir yoldur. Unutma ki insanlar genellikle bağırışları, haykırışları değil, sakin ve net bir şekilde ifade edilen düşünceleri daha çok ciddiye alır. Sözlerine güç katmak istiyorsan bunu ses tonunu yükselterek değil, mesajını netleştirerek ve karşındaki kişiye empati göstererek yapmalısın. Evet, bağırmak bir alışkanlık haline geldiyse bunun üzerinde düşünmek ve bu alışkanlığı değiştirmek hem senin hem de çevrendeki insanlar için kesinlikle daha sağlıklı bir iletişim ortamı yaratacak. Unutma, sessiz kalmak bazen bir çatışmayı önlemenin ve duygularını kontrol altında tutmanın en etkili yoludur. Bu zayıflık değil, aksine güçlü ve olgun bir insan olmanın da bir göstergesidir. Ve öfkenin alevlendiği anlarda da sessiz kalmalısın. Öfkenin yükseldiği, alevlendiği o an, hislerin kontrolü ele geçirmeye çalıştığı o kısa ama yoğun süreçte en etkili çözüm sessiz kalmaktır. Çünkü öfkenin alevi o anda söylediğin her kelimeyle büyüyebilir. Geri dönülmez bir takım yaralar açar. Düşünmeden sarf edilen sözler ya da aceleyle alınan kararlar hem seni hem de karşındaki insanı derinden etkiler. Sessiz kalmak zayıflık ya da geri çekilme değil, aksine olgunluk ve güçlü bir iradenin göstergesidir. Sessizlik öfkenin bir an durulmasına, zihninin berraklaşmasına ve duygularını kontrol altına alabilmene de olanak tanır. Bu süreçte birkaç derin nefes almak, düşüncelerini toparlamana yardımcı olacak bazı derin egzersizler yapmak, düşüncelerini zihninden uzaklaştırmak yardımcı olabilir. Unutma ki en etkili iletişim ve en sağlıklı tepkiler sakin bir zihinle verilenlerdir. Sessizlik aynı zamanda karşındaki kişinin de öfkesini dizginlemesine yardımcı olur. Tartışmanın alevlenmesini önleyerek her iki tarafa da sağduyulu bir bakış açısı kazandırır. Öfkenin olduğu yerde mantık genellikle geri planda kalır. Bu yüzden sessizlik sağduyunun devreye girmesi için de bir köprü görevi görür. Bir dahaki sefere öfkenin içinde kendini kaybedecek gibi hissettiğinde birkaç saniye durup susmayı dene. Bu basit ama etkili yöntem ilişkilerini güçlendirecek ve tartışmaları daha yapıcı hale getirip seni gereksiz pişmanlıklardan koruyacak. Sessizlik kimi zaman en yüksek söylenen sözlerden bile çok daha güçlü olabilir çünkü. Ve sözlerin birini incitebilecekse yine sessiz kal. Eğer söylemek üzere olduğun bir söz karşındaki kişiyi incitebilecek ya da onun kalbini kırabilecek bir etki yaratacaksa o an sessiz kalmayı seçmek en doğru adım olabilir. Çünkü sözler sadece bir anda söylenip unutulan şeyler değildir. Bazen bir insanın zihninde ve kalbinde yıllar boyu yankılanır. Özellikle duygusal anlarda ya da hassas bir konuyla ilgili konuşurken ağızdan çıkan her kelime düşündüğümüzden çok daha büyük bir etki yaratır. Bir anlık öfkeyle ya da farkında olmadan söylediğimiz bir söz karşımızdaki kişide derin yaralar açar ve geri dönmesi zor olan bir takım izler bırakır. Sözlerimizin gücünü fark etmek ve bu gücü doğru bir şekilde kullanmak büyük bir olgunluk göstergesidir. Herkes konuşabilir ama herkes nazik ve düşünceli bir şekilde konuşmayı başaramaz. Bazen karşımızdaki insanın ne yaşadığını, hangi duygular içinde olduğunu ya da geçmişte hangi acılarla yüzleştiğini bilmeyiz. Söylediğimiz bir kelime onun hatırlamak istemediği bir anıyı canlandırabilir.
Bir yarasını deşebilir ya da kendini değersiz hissetmesine sebep olabilir. İşte tam da bu yüzden bir şey söylemeden önce durup düşünmek ve o sözlerin olası sonuçlarını göz önünde bulundurmak gerekir. Sessiz kalmak bazen zayıflık gibi görülebilir ama aslında tam tersine büyük bir içsel güç ve özgüven gerektirir. Çünkü sessizlik kontrol altında tutulan bir öfkenin ya da düşünülmeden söylenmiş bir sözün yol açabileceği zararı önler. İnsanlar genellikle duygusal bir an yaşadıklarında düşünmeden konuşma eğiliminde olur. Ama bu anlarda sessiz kalmayı seçmek gereksiz tartışmaların önüne geçer ve ilişkilerdeki güveni de korur. Herhangi bir şey söylemeden önce şu soruları kendine sormayı bir alışkanlık haline getirebilirsin. Bu söz gerçekten söylenmeye değer mi? Söylemek istediğim şey karşımdaki kişiye fayda sağlayacak mı? Yoksa ona zarar mı verecek? Eğer cevabın olumsuz yöndeyse susmayı tercih etmek kesinlikle çok daha iyi bir seçenek olacaktır. Çünkü sözler insan ilişkilerindeki en önemli bağlardan biridir. Doğru kullanıldığında bir köprü inşa eder, yanlış kullanıldığında ise o köprüyü yerle bir eder. Evet, sessiz kalmak sadece karşındakini korumak anlamına gelmez. Aynı zamanda kendini de korumanın bir yoludur. Bazen kırıcı bir söz söylemek kısa vadede seni rahatlatabilir gibi görünür belki ama uzun vadede pişmanlık getirir. Sessizlik hem karşındaki insanın duygularına saygı göstermenin hem de kendine ve ilişkilerine değer vermenin bir göstergesidir. Bu yüzden eğer bir söz incitecekse onun yerine sessizliği seçmek her zaman daha bilgece bir hareket olacaktır. Çünkü gerçekten önemli olan kırmadan, dökmeden anlayış ve sevgiyle bir iletişim kurabilmektir. Sözlerin bir dostluğu yok edebilecekse yine sessiz kal. Eğer bir sözün uzun yıllar emekle kurulan bir dostluğu zedeleyebileceğini ya da tamamen koparabileceğini düşünüyorsan o sözü söylemeden önce durup bir kez daha düşünmelisin. İnsan ilişkilerinde kelimelerin gücü büyüktür. Bazen küçücük bir cümle karşımızdaki insanın kalbinde derin yaralar açar. Bu yüzden ağzımızdan çıkan her kelimeyi dikkatle seçmeli, özellikle dostlarımızla iletişim kurarken daha da hassas olmalıyız. Dostluk karşılıklı sevgi, saygı, güven ve anlayış üzerine kurulan bir bağ. Bu bağın korunması sadece güzel anları paylaşmakla değil, zor zamanlarda da sağduyulu davranmakla mümkün. Fakat öfke, hayal kırıklığı ya da anlık tepkiler bazen bizi kontrolsüzce konuşmaya iter. Böyle anlarda dilimizden dökülen kelimeler farkında olmadan karşımızdakini incitir ya da dostluk bağını sarsabilir. Bir şey söylemeden önce kendine şunları sorabilirsin. Bu söz gerçekten söylenmeye değer mi? Karşımdaki insana nasıl bir etki yapar bu? Söylediğimde dostluğumuza zarar verir mi? Yoksa ilişkimizde bir çatlak oluşturur mu? Eğer bu soruların cevabı olumsuzsa sessiz kalmak en doğru davranış olacaktır. Dostlar arasında oluşan güveni kaybetmek çok kolaydır ama yeniden kazanmak da bir o kadar zordur. Dostluğunuzu tehdit edebilecek her söz aslında tartışmaya ya da kırgınlığa değil, daha derin bir kopuşa sebep olur. Bu yüzden sözlerinin dostluğunu zedelemesine izin verme. Gerekirse duygularını ifade etmek için Daha sakin bir zamanı bekle ya da daha yapıcı bir dil kullanmayı dene. Hayatta bazı anlar vardır ki sessizlik sözcüklerden daha değerlidir. Sessiz kalmak dostluğa olan bağlılığını ve karşındaki kişiye verdiğin değeri gösterir. Bazen en iyi çözüm bir şey söylemeden durup karşındaki kişiyi anlamaya çalışmak ve ilişkini riske atmadan kaçınmaktır. Çünkü dostluklar kırılgan bir sanat eserine benzer. Bir kez zarar gördüğünde eski haline döndürmek çok zordur. Bu yüzden dostluk adına sessizliğin gücünü hafife alma ve gerektiğinde susmayı da bir erdem olarak gör. Sessiz kalmak ilişkileri kurtarabilecekse yine sessiz kal. Bazen bir tartışma sırasında ya da bir anlaşmazlık anında kendimizi haklı çıkarmak için ısrarcı oluruz. Fakat her zaman haklı olduğumuzu kanıtlamak ya da kendi görüşümüzü kabul ettirmek en iyi yol değildir. Özellikle de sevdiğimiz bir insanla yaşanan bu tür durumlarda bazen sessiz kalmak ilişkiyi korumak ve ileride daha büyük sorunların önüne geçmek adına belki de yapabileceğimiz en doğru karar olabilir. Sessiz kalmayı seçmek çoğu insanın düşündüğünün aksine bir pes etme ya da geri çekilme meselesi değildir. Sessiz kalmak ilişkiyi daha iyi bir noktaya taşımak için atılmış bilinçli ve olgun bir adımdır. Sessizlik bazen kelimelerle ifade edemediğimiz anlayışı, empati ve sevgiye duyduğumuz saygıyı gösterir. Bu karşımızdaki insana ben seni önemsiyorum, bu tartışmanın bizi yıpratmasını istemiyorum deme şeklidir. Bir ilişkide sessiz kalmak sadece kavga etmeyi bırakmak anlamına gelmez. Aynı zamanda tartışmanın gidişatını fark etmek, olayları yeniden değerlendirmek ve doğru bir zamanlama ile daha sağlıklı bir iletişim kurmak için bir alan yaratmaktır. İnsan ilişkilerinde anlık duygularla verilen tepkiler çoğu zaman kırıcıdır. Bu tür durumlarda sessiz kalmak hem kendi duygularımızı hem de karşımızdaki insanın hislerini sakinleştirmemize de olanak tanır. Bu sayede ilişkiye daha fazla zarar vermeden sağlıklı bir çözüm yoluna ulaşmak da mümkündür. Sessizlik bazen karşı tarafı anlamak için de bir fırsattır. Konuşma yerine dinlemeyi tercih ettiğimizde karşımızdaki kişinin ne demek istediğini daha net bir şekilde anlayabiliriz. Bu hem iletişimimizi güçlendirir hem de karşılıklı anlayış ve empatiyi artırır. Sessiz kalmak karşımızdaki insana duyduğumuz saygının ve ilişkiye verdiğimiz değerin de bir göstergesidir. Fakat burada önemli bir ayrımı da belirtmek gerekiyor. Sessiz kalmak sürekli duygularımızı bastırmak ya da kendimizi ifade etmekten tamamen vazgeçmek anlamına gelmez. Önemli olan tartışmanın ya da gerginliğin ortasında doğru zamanı seçip sessiz kalmayı tercih etmektir. Daha sonra duygularımızı sakin bir şekilde paylaşarak ilişkiyi hem daha sağlıklı hem de daha güçlü bir hale getirebiliriz. Evet, sevdiğin bir insanla aranda yaşanan bir sorun karşısında sessiz kalmayı seçmek ilişkinin iyiliği için atılmış bilgece bir adım olabilir. Her zaman haklı olmayı ya da kazanmayı istemek yerine bazen bir adım geri atmak ve olayları farklı bir perspektiften değerlendirmek kesinlikle bize daha çok şey kazandıracak. Çünkü bazı anlarda sessizlik ilişkinin huzuru ve sevgisi için en güçlü bağlayıcı olabilir. Ve hikayenin tamamını bilmiyorsan yine sessiz kal. Eğer hikayenin tamamını bilmiyorsan o hikaye hakkında yorum yapmaktan, fikir beyan etmekten ya da tartışmaya girmekten kaçınmak kesinlikle en doğrusu olacaktır. Çünkü bir hikayenin yalnızca belirli bir kısmını bilmek eksik ya da yanlış bir bakış açısına yol açar. Bu durum hem hikayenin özünü anlamamızı engeller hem de başkalarıyla yaptığımız iletişimde sorunlara neden olur. Eksik bilgiyle yapılan bir yorum hem hikayenin tam anlamını zedeler hem de karşı tarafın yanlış bir şekilde yönlendirilmesine de sebep olabilir. Her hikaye bir bütün olarak değerlendirilmeli. Hikayenin başlangıcı, gelişimi ve sonuç bölümleri birbiriyle bağlantılıdır ve bir kısmını bilmeden yapılan değerlendirmeler hikayenin ana mesajını çarpıtabilir. Ayrıca hikayenin tamamını bilmeden yapılan bir yorum seni tarafsızlıktan da uzaklaştırır ya da bir konuda ön yargılı görünmene yol açar. Ön yargılarsa sağlıklı ve yapıcı bir tartışmanın önündeki en büyük engellerden biridir. Sessiz kalmak her zaman eksik bilgiyle konuşmaktan daha değerlidir. Çünkü sessizlik öğrenmeye ve anlamaya da açık olduğumuzu gösterir. Bir hikaye hakkında bilgi sahibi değilsek önce onu dinlemeli, öğrenmeli ve tam anlamıyla kavramalıyız. Hikayenin tamamına hakim olduktan sonra yorum yapmak daha bilinçli ve daha değerli bir katkı sunmamızı sağlar. Bu yüzden insanları dinlerken onların hikayelerinin tamamına vakıf değilsek hemen yargılamak, ön yargıda bulunmak, onları bir şekilde olumsuz etkileyecek bazı etiketlerle, yönlendirmelerle mutsuz etmek kesinlikle istemediğimiz bir şey. Herkesin bir yol hikayesi var. Herkesin çektiği acılar var. Verdiği sınavlar, ödediği bedeller var. Dolayısıyla sadece küçük bir kısmı görüp de hikayenin tamamını bilmeden yorum yaptığımızda çok büyük bir haksızlık da yapmış olabiliriz. Böyle durumlarda sessiz kalmak da en doğrusu olacaktır. Evet, konuşmak yalnızca egonu tatmin edecek ya da onay arayışı için sana faydalı olacaksa yine sessiz kal. Eğer konuşmaların sadece egonu tatmin edecekse, başkalarından onay almak içinse belki de bir an durup sessiz kalmak daha doğru olacaktır. Çünkü konuşmak yalnızca kendini öne çıkarmak ya da diğer insanların takdirini kazanmak için bir araç haline geldiğinde hem iletişimin gerçek amacından sapar hem de kişisel gelişimin önüne engeller koyar. İletişim özü itibariyle bir bağ kurma, anlam yaratma ve paylaşma aracıdır. Fakat bu karşı tarafa katkı sağladığında ya da anlamlı bir diyalog oluşturulduğunda gerçek bir değere dönüşür. Bir sohbete girerken gerçek niyetimiz nedir? Gerçekten bir şey paylaşmak mı yoksa farkında bile olmadan kendimizi ön plana çıkarmak mı amacımız? Evet, sessiz kalmak genellikle yanlış anlaşılır. Bazen insanlar bunu iletişime kapalı olmakla bir araya getirir. Oysa sessizlik doğru kullanıldığında büyük bir güç katar bize ve iletişimimizi de derinleştirir. Sessiz kalındığında yalnızca başkalarına alan açmakla kalmayız. Aynı zamanda kendi düşüncelerimizi ve duygularımızı da daha iyi bir şekilde analiz etme fırsatı buluruz. Bazen bir şey söylememek, söylemekten çok daha güçlü bir mesaj taşıyabilir kendi içinde. Böyle durumlarda bir şey söylemeden önce kendine şu soruları sorabilirsin. Bu sözler gerçekten de bir anlam taşıyor mu? Söylediklerim karşımda bulunan kişiye bir katkı sağlıyor mu? Amacım bilgi paylaşmak, destek olmak ya da anlamlı bir diyalog kurmak mı? Yoksa sadece kendimi ön plana çıkarmak? Eğer bu sorulara dürüstçe hayır cevabı veriyorsan belki de o an konuşmaktan vazgeçmek daha doğru olacak. Bu pasiflik ya da ilgisizlik değil, aksine olgun bir tavır olacaktır. Sessiz kalmayı seçmek olaylara daha derin bir bakış açısıyla yaklaşma ve karşımızdakini daha iyi anlama ve doğru zamanı bekleme becerisini de geliştirir. İnsanlar samimiyeti ve içtenliği hisseder. Eğer konuşmaların yalnızca kendini yüceltmek ya da başkalarından onay almak amacı taşıyorsa bu durum uzun vadede insanlar üzerinde bir olumsuz izlenim de bırakabilir. İletişimde güven ve samimiyet en değerli unsurlardır ve bu yüzden bazen susmayı tercih etmek hem karşındaki kişiye hem de kendinle daha sağlıklı bir iletişim kurmana yardımcı olabilir. Kendini dinlemek, olayları yeniden değerlendirmek ve söyleyeceklerinin gerçekten bir anlam taşıdığından emin olmak için bir alan açar sessizlik. Konuşmak bir ihtiyaç olabilir ama bu her zaman konuşmak zorunda olduğun anlamına gelmez. Gerçekten anlamlı bir şey söyleyene kadar sessiz kalmak da bir tercih, hatta bir erdemdir. Ve sözlerin birinin güvenini sarsabilecekse yine sessiz kal. Eğer bir söz söyleyeceksen ve bu söz karşındaki insanın güvenini sarsacak, ona zarar verecek ya da ilişkinizde onarılması zor bir yara açabilecekse belki de o sözü hiç söylememek en doğru seçenek olacaktır. İnsan ilişkilerinin temeli her zaman güven üzerine inşa edilir. Güven bir kez sarsıldığında yeniden inşa edilmesi çok uzun zaman alabilir ve eskisi kadar da güçlü olması zordur. Bu yüzden ne söylediğimiz kadar nasıl ve ne zaman söylediğimiz de büyük bir önem taşır. Dürüstlük elbette insan ilişkilerinde temel bir değer olarak öne çıkıyor ama her durumda her şeyi açıkça ifade etmek bazen karşı tarafın duygularını incitmek ya da aradaki güveni zedelemek gibi sonuçlar da doğurur. Dürüst olmak her düşündüğümüzü filtresiz bir şekilde dile getirmek demek değildir. Gerçek anlamda dürüstlük sözlerimizi bilinçli bir şekilde seçmeyi ve karşı tarafın duygularını göz önünde bulundurmayı gerektirir. Çünkü bir sözün doğruluğu kadar o sözün ifade ediliş biçimi ve zamanlaması da ilişkiyi derinden etkiler. Sessiz kalmak bazen bir şeyleri saklamak gibi algılansa da aslında karşımızdaki insana ve onun duygularına gösterdiğimiz bir saygı şeklidir. Bir söz söylemeden önce o sözün gerçekten fayda sağlayıp sağlamayacağını değerlendirmemiz gerekir. Bu söz karşımdaki insanın güvenini nasıl etkileyecek? Bu ilişkiyi güçlendiren bir katkı mı sağlayacak yoksa zayıflatacak mı? Buna benzer soruları kendimize sorduğumuzda daha bilinçli bir iletişim kurmamız da kolaylaşacaktır. Sözlerin etkisi çoğu zaman düşündüğümüzden daha derindir. Bir anlık öfkeyle ya da düşüncesizce söylenen bir cümle karşımızdaki insanı derinden yaralar. Özellikle yakın ilişkilerde sözlerin bir silah gibi kullanılabileceğini hatırlayın. Öyle ki söylediğimiz bir söz karşımızdaki insanın zihninde defalarca yankılanabilir ve hatta belki de yıllar sonra bile bu hatırlanabilir. Bu nedenle bir şey söylemeden önce o sözün uzun vadede nasıl bir etki yaratacağını da düşünmek gerekir. Bazen susmak karşımızdaki insanın duygularını korumak adına atılmış en önemli adımdır çünkü. Susmak yalnızca konuşmamaktan ibaret değildir. Susmak düşünceli bir duruştur. Bu duruş, ben seni incitmek istemiyorum. Çünkü senin duyguların ve bu ilişkimiz benim için önemli mesajını taşır. Elbette bu her zaman kolay değildir. Bazen susmak kendimize hakim olmayı, sabır göstermeyi ve anlık dürtülerimizi kontrol altında tutmayı gerektirir. Ama bu tutum uzun vadede daha Sağlam ve sağlıklı ilişkiler inşa etmemizi sağlar. Unutma, sözler yalnızca ağızdan çıkan bir dizi sesler değildir. Onlar aynı zamanda kalplere dokunan, duyguları harekete geçiren, hatta bazen bir insanın kendine olan güvenini ya da hayata bakışını şekillendiren güçlü araçlardır. Bu yüzden eğer söyleyeceğin bir söz karşındaki insanın güvenini sarsacaksa ya da aranızdaki bağa zarar verecekse o sözü söylemek yerine bir an durup düşünmek belki de en olgun ve doğru davranış olacaktır. Sessizlik her zaman bir boşluk anlamına gelmez. Bazen de en değerli mesajları taşıyan bir köprüdür. Bir konu hakkında bilgin yoksa yine sessiz kal. Hepimiz günlük hayatımızda pek çok farklı konuda tartışmalara, sohbetlere veya bilgi alışverişlerine katılırız. Fakat bazen karşımıza gelen bir konu hakkında yeterince bilgi sahibi olmadığımızı fark ederiz. Böyle durumlarda en doğru davranış konuyu sessizce dinlemek, bilgi edinmek için fırsat yaratmak ve gereksiz yere konuşmaktan kaçmaktır. Bu tavır sadece kişinin kendisine değil, çevresine ve tartışmanın seyrine de olumlu bir katkı sağlar. Özellikle bir konuda bilginin olmadığı bir durumda sessiz kalmak insanın olgunluğunu ve düşünme becerisini ortaya koyar. İnsanlar her konuda bilgi sahibi olmak zorunda değil. Dünya sonsuz sayıda bilgi, bilim dalı ve uzmanlık alanıyla dolu. Bir insanın her şeyi bilmesi zaten mümkün değil ve bu durum insan olmanın doğal bir parçası. Fakat eksik veya yanlış bilgiyle bir konu hakkında fikir beyan etmek sadece kişinin güvenilirliğini zedelemekle kalmıyor. Aynı zamanda çevresindekilerin de yanlış yönlendirilmesine sebep oluyor. Bilmediğimiz bir konuda konuşmak yerine sessiz kalmanın pek çok avantajı vardır. Öncelikle bu yanlış bilgi yayılmasını önler. Bilgi sahibi olmadan konuşmak yanlış bilgilerin dolaşıma girmesine neden olur. Bu durum yalnızca kişileri değil, toplumu da olumsuz yönde etkiler. Özellikle günümüz dünyasında sosyal medyanın ve hızlı iletişimin etkisiyle yanlış bilgi de hızla yayılabiliyor ve sonuçları bazen gerçekten çok ciddi olabiliyor. Bu bize bir dinleme ve anlama fırsatı yaratır. Sessiz kalmak konuşmaktan daha çok öğrenme fırsatı sunar. Dinlemek bilginin temelidir. Bilmediğimiz bir konuda sessiz kalıp karşı tarafı dinlemek, eksik olduğumuz alanlarda kendimizi geliştirmek için de bir fırsattır. Bu tutum insanın bilgiye olan saygısını ve öğrenmeye olan açıklığını gösterir. Ve bu bize daha saygın bir imaj çizer. Bilmediği bir konuda sessiz kalmayı seçen kişiler çevreleri tarafından genellikle daha saygıdeğer olarak algılanır. Çünkü bu tutum insanın hem kendine hem de başkalarına karşı dürüst olduğunu ortaya koyar. Ben her şeyi bilirim gibi bir yaklaşım yerine bu konuda bilgim yok ama öğrenmek isterim demek kesinlikle bir olgunluk göstergesidir. Bu aynı zamanda kendi bilgi ve fikirlerimize daha fazla değer katar. Her konuda konuşan bir kişi zamanla söylediklerinin etkisini yitirir. Fakat yalnızca bilgi sahibi olduğu konularda fikir beyan eden biri dinleyiciler üzerinde daha güçlü bir etki oluşturur. Çünkü bu kişiler bilgiyi öncelikli hale getirir ve söyledikleri şeylerin bir anlam ifade ettiğini kanıtlar. Bu bize kendini geliştirme imkanı da sağlar. Sessiz kalmayı bilmek öğrenme sürecinin bir parçasıdır.
Bilmediğimiz bir konuda susmak o alanla ilgili eksikliklerimizi fark etmemizi sağlar ve bu eksikleri gidermek için de bir motivasyon oluşturur. Öğrenmek ve kendini geliştirmek bilgi sahibi olmadığımızı da kabul ederek başlar. Evet, bilgi sahibi olmadan fikir beyan etmenin pek çok sakıncası olabilir. Karşımızdaki kişiyi yanıltabiliriz ya da yanlış bilgi verebiliriz. Tartışmayı anlamsız bir noktaya sürükleyebilir ve konunun özünden uzaklaşmasına neden oluruz. Bilgi eksikliğimiz fark edildiğinde itibar kaybına uğrarız. Evet, bilmediğimiz bir konuda konuşmamak zayıflık değil, aksine bir erdemdir. Sessiz kalmak yalnızca kendi düşüncelerimizi kontrol edebilme yeteneğimizi değil, aynı zamanda çevremizdeki insanlara ve bilginin kendisine duyduğumuz saygıyı da gösterir. Bilmediğimizi kabul etmek, bilginin kapılarını aralamak için atılan bir adımdır. Sessiz kalmayı başardığımızda hem kendimize hem de karşımızdakilere çok daha büyük bir değer katmış oluruz. Ve birisi kişisel mücadelelerini veya kırılganlıklarını paylaşıyorsa yine sessiz kal. Birisi sana kişisel mücadelelerini, kırılganlıklarını ya da iç dünyasında yaşadığı zorlukları anlatıyorsa o an yapılması gereken en önemli şey sessizce dinlemek ve sessiz kalmaktır. Fakat bu ilgisiz kalmak ya da tamamen tepkisiz olmak anlamına gelmez. Aksine dinlemek için tüm varlığınla orada olmak demektir. Çünkü insanlar böyle anlarda çoğu zaman bir çözüm aramaktan ziyade sadece içlerini dökmeye, birilerinin onları anlamasına ve yargılamadan, kesintiye uğramadan dinlemelerine ihtiyaç duyar. Sessizlik aslında tahmin ettiğimizden çok daha fazla şey söyler. Sessiz kalmak karşımızdaki insana seni duyuyorum, buradayım ve seninle birlikteyim demenin kelimelerden çok daha etkili bir yoludur. Özellikle duygusal konularda birinin sözünü kesmek ya da hemen bir çözüm sunmaya çalışmak kişinin o anki duygusal deneyimini küçümsemek gibi algılanır. Bu durum kişinin kendini daha da yalnız hissetmesine veya yeterince anlaşılmadığına inanmasına yol açar. İnsanlar kırılganlıklarını paylaşırken genellikle kendilerini çok savunmasız hissederler. Bu yüzden söylediklerinin anlam bulması ve onların bu cesur paylaşımlarının değerli olduğunu hissetmeleri için bir alan yaratman gerekiyor. Bunu yapmanın en iyi yolu dikkatle ve özenle dinlemek, onlara konuşacak bir yer açmaktır. Bazen sadece bir başını sallayarak ya da göz kontağı kurarak onları teşvik etmek bile yeterlidir. Bu küçük jestler ben buradayım ve senin söylediklerin benim için önemli demenin sessiz ama derin bir yoludur. Elbette konuşmanın doğal akışına bağlı olarak karşındaki kişi senden bir yorum yapma ya da bir destek bekleyebilir. Ama bunun zamanı genellikle ilk anlar değildir. İlk etapta konuşmayı kesmeden ve yönlendirmeye çalışmadan dinlemek en doğrusu. Kimi zaman bir insanın en çok ihtiyacı olan şey tüm duygularını ifade edebileceği bir alan bulmaktır. O alanı sağlamaksa empati kurarak, sabırlı bir şekilde dinleyerek ve gerektiğinde sadece yanında olduğunu hissettirerek mümkün olur. Evet, biri sana iç dünyasını açtığında yapabileceğin en iyi şeylerden biri sessiz kalarak ona kendisini ifade etme şansı tanımaktır. Bu düşündüğünden çok daha büyük bir destek sağlar. Çünkü bazen sessizlik içinde en saf haliyle anlayışı, sevgiyi ve desteği barındırır. Sessiz kalmak bazen bir çığlıktan daha güçlü bir mesaj taşır. Doğru zamanda susmayı bilmek sadece kendimize değil, karşımızdaki insana da bir alan açmak demektir. İlişkilerimizdeki sorunları çözmek, Güveni korumak, tartışmaları yatıştırmak ve bazen de sadece birini anlamak için sessizliğin gücünden faydalanabiliriz. Çünkü bazen en etkili iletişim sözcüklerin ardındaki sessizlikte saklıdır. Hayatta her zaman neyi söyleyeceğimizi bilmek kadar ne zaman söylemeyeceğimizi bilmek de önemli. Sessizlik, olgunluğun, sağduyunun ve bilgelik dolu bir iletişimin en temel taşlarından biridir. Bazen sessiz kalmak yalnızca bir tercih değil, aynı zamanda hem kendimize hem de karşımızdaki insana gösterdiğimiz en büyük saygıdır.